Gaziantep gündeminden herkese merhabalar. İşte bu haftanın özeti. Büyükşehir kadın çiftçilere her bölge için uyumlu tavuk dağıtımına başladı. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Nizip ilçesinde devam eden beş yüz elli çiftçiye sekiz bin iki yüz elli adet Ataks yumurta tavuğu dağıtımı gerçekleştirdi. Dağıtımda konuşan Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, kadın çiftçilere verilen bu desteğin ev ekonomisine büyük katkı sağlayacağını vurguladı. Gasmek el işi ürünlerini online satış sitesiyle Türkiye'nin dört bir yanına ulaştırıyor. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı Gasmek'te mesleki kurslara katılan ve üretim yapma becerisi kazanan kursiyerler, oluşturdukları eserleri ve ürettikleri ürünleri online satış sitesinde görücüye çıkartıyor. Değeri karşılığında satış ve pazarlama olanağı sağlamak adına kurulmuş olan Gaziantep Üreten Eller, sanatsal ve kültürel açıdan şehrin imajını anlatan eserleriyle Türkiye'nin dört bir yanına ulaşıyor. Büyükşehir'den çocuklara çevre duyarlılığı etkinliği. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi tarafından çocukların çevre duyarlılığını artırmak amacıyla Gaziantep Ekolojik Bina ve Atölye'de üç gün süren eğitim etkinliği düzenlendi. Yapılan eğitim ve etkinlik sonrası çocuklar çevre duyarlılığı konusunda önemli bir adım atmış oldu. Başkan Şahin, tarihi çarşılarda yürütülen çalışmaları inceledi. Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, kısa süre öncesinde Almacı Pazarı, Bakırcılar Çarşısı, Hamdi Kutlar Caddesi'nde yürütülen bakım ve onarım çalışmalarını yerinde inceledi. İncelemeler sırasında vatandaşlar şampiyon başkan sloganlarıyla Başkan Fatma Şahin'in yanına gelerek büyük ilgi gösterdi. Hazine ve Maliye Bakanı Elvan ve Adalet Bakanı Gül, Başkan Şahin'i ziyaret etti. Bir dizi temaslar için şehirde bulunan Hazine ve Maliye Bakanı Lütfü Elvan ve Adalet Bakanı Abdülhamit Gül, Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin'i ziyaret etti. Bu haftadan şimdilik bu kadar. Haftaya görüşmek üzere.